Start verildi ve koşu başladı. 8 numaralı Thunder Jest rakiplerinin 2,5 boy gerisinde başlayabildi. Liderliği dıştan yaptığı ataklarıyla 7 numaralı Glimi aldı. Aradaki farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Galvatron ikincilikte, üçüncülükte içeride. 6 numaralı Ayurnamat var. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Amiral Holt yavaş yavaş tempoyu artırmaya başladı. Öne doğru sokuluyor. Şimdi ilk 200 metre geçiliyor. Glimi'nin dışına kadar geldi ve attığı bu adımla şimdi rakibinin dışında soluklanıyor 2 numaralı Amiral Holt ve ikisi yarışı süratlendirmeye başladı. Glimi dışarıya açılınca Amiral Holt da ondan etkilendi. Toparlandı her ikisi de. Şimdi dışarıdan gelen Amiral Holt az farklı liderliği Glimi'den aldı. İkincilikteki Glimi'nin 3 boy gerisinde içeride 6 numaralı Ayurnamat var. Dışında 4 numaralı Galvatron. 2,5 boy geride içeride 3 numaralı Cool Image, dışında 1 numaralı Queen Akarca var. 1,5 boy geride 5 numaralı Utku'nun kızı, onun da 2,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Thunder Jest. Safkanlar 1000 metre startına doğru ilerliyor. Lider 2 numaralı Amiral Holt, ikinciliğe 4 numaralı Galvatron geldi. Üçüncülükte bir boy geride içeride 7 numaralı Glimi, dışında 6 numaralı Ayurnamat. 2,5 boy kadar geride 5. sırada 3 numaralı Cool Image var. 2 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Utku'nun kızı, dışında 1 numaralı Queen Akarca. 1,5 boy geride 8 numaralı Thunder Jest sırasıyla Safkanlar son 800 metreye giriyor. 2 numaralı Amiral Holt yarım boy farklı önde. 4 numaralı Galvatron takipte, 1 boy geride içeride 7 numaralı Glimi var. Onun 1 boy gerisinde 6 numaralı Ayurnamat. Daha sonra içeride 3 numaralı Cool Image, 1,5 boy geride 5 numaralı Utku'nun kızı içinde 8 numaralı Thunder Jet sırasıyla viraj dönülmek üzere. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı 2 numaralı Amiral Holt ve düzlüğe lider çıktı. İkincilikte 7 numaralı Glimi var. Gerilerden 3 numaralı Cool Image'in çabaları var. En dış kulvardan Utku'nun kızı, içeriden Ayurnamat atağa kalktı. Farklar azaldı. İçeriden Ayurnamat, ortadan Galvatron geldiler. Daha geriden Cool Image'in çabaları var. Son 200 metreye girilirken en iç kulvardan gelen 6 numaralı Ayurnamat liderliği aldı orta kulvardan. Glimi'nin çabaları var, dışarıdan da Cool Image atak yapıyor. Glimi geldi, Ayurnamat yakaladı, dışarıdan da Cool Image geliyor. İçeride Ayurnamat, ortada Glimi, son hatayla Glimi kazanıyor yarışı. 6 numaralı Ayurnamat ikinci, 3 numaralı Cool Image üçüncü, 8 numaralı Thunder Jest'te yarışı dördüncü olarak tamamladı sayın yarışseverler. 4 numaralı Galvatron ve 5 numaralı Utku'nun kızı da beşincilik için fotoyu birlikte geçtiler. Oldukça enteresan bir düzlük yarışı izledik. Glimi koşuyu Erhan Aktuğ'la kazandı.